Merhaba, ben Ömer Er. Şirketimizin tüm ceviz bahçelerinden ben sorumluyum. iki yüz yetmiş dönüm Bayramiç'te iki yüz yetmiş dönüm arazimiz var. Yaklaşık iki bin on dört yılından beri bu sektörün içindeyiz. Bulunduğumuz bahçe dikimini iki bin on dörtte gerçekleştirdik. Peyderpey arazilerimizi büyüttük. İki yıl önce Ender Şener'le tanıştık. Ender Şener'le tanıştıktan sonra anladık ki biz bu işi bilmiyormuşuz. Eksik biliyormuşuz. En önemli konulardan biri e, dölleme sorunu yaşıyorduk. Cevizlerimiz dökülüyordu. İlk başta o soruna el attı Ender Bey sağ olsun. Dökülmeler tamamen yani yüzde doksan beş tutum sağlıyoruz. yüzde doksan beş meyvede tutum sağlıyoruz. Homojen gübre nasıl verilir? Budama nasıl yapılır? E, yapraktan beslemeler, alttan beslemeler, bunların hepsini, hepsini Ender Bey'le öğrenmiş olduk. E, daha önce yapmıyor muyduk? Yapıyorduk ama tam vakıf değilmişiz bu konulara. Ender Bey'le tanıştıktan sonra e, homojen ilaçlama, homojen gübreleme, yapraktan gübreleme, kökten gübreleme, bunların hepsini öğrenmiş olduk. Meyveler misket büyüklüğüne kadar geldiğinde meyveler dökülmeye başlar. Bu daha önce bizim bahçemizde e, yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmiş dökülmeler oluyordu. Suni döllemeyle Ender Bey'in bize göstermiş olduğu, uyguladığımız suni döllenmeyle biz bu sorunu aştık. Yeni ektiğimiz bahçelerde, yeni ektiğimiz bahçelerde ilk diktiğimiz fidanlar, e, fidanların büyüme sürecinde sıkıntı yaşıyorduk. Bunları aştık. Bunları aştığımızı görünce yeni araziler aldık, yeni yatırımlar yaptık. Öğrendik ki bu iş profesyonel, profesyonel işi bilen danışmanla oluyormuş. Ceviz özel bir bitki, kesinlikle danışmana ihtiyaç var mı? Tabii ki var ama şimdi danışman var, danışman var. Şimdi bunları anlatmak doğru olur mu bilmiyorum ama doğru danışmanla çalışmak lazım. Biz doğru danışmanla çalıştığımıza inanıyoruz. İki yıldır Ender Bey'le çalışıyoruz. Biz doğru danışmanlığı bulduğumuza inanıyoruz. Şimdi insanların danışmana verdiği danışmana verdiği ücretler e, belki boşa atıyor, attığı para gibi gözükebilir. Ama biz bu iki yıl içinde gördük ki danışmana verdiğimizin karşılığını misliyle biz alabiliyoruz. Danışmana verdiğimizin karşılığını misliyle alabiliyoruz.
İşte meyve tutumundan, meyveden, efendime söyleyeyim tamam meyveyi tutturdun. E meyve oldu. E bu meyvenin kalibresi var. E bunu büyütmek de bir iş. Nasıl büyüteceğini, hangi ilaçları kullanacağını, ne sıklıklarla bu ilaçları atacağını, yani karar pazar yapmıyorsun işi. İşi bilerek yapıyorsun. Ve işi öğrenmiş oluyorsun. Biz Ender Bey'le çalışmaya başladıktan sonra tonajımız yüzde altmış daha fazlalaştı. Bizim ağaçlarımız şu anda yedi yaşında. Biz ilerleyen senelerde, mesela önümüzdeki sene tonajımızın daha yüksek olacağını şimdiden görebiliyoruz. Biz iki yıldır çalışıyoruz. iki yıldır evet her zaman değişim var. Değişimi de görebiliyoruz. Bundan sonra da evet ceviz bakım isteyen, bakım isteyen ama e, profesyonelce bakıldığında karşılığını alabildiğim bir meyve. Ceviz danışmanı bir bahçede ne yapar? Gelir bahçede sulamasına bakar, gübrelemesine bakar, hangi ilaçları atacağını programlar, e, ne yapacağını anlatır, nasıl yapacağını anlatır, uygulama yapılırken yanında olur, uygulamayı nasıl yapacağını profesyonel bir şekilde sana gösterir. Yani gelip uzaktan eline kalemi kağıdı alıp şunları yap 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 deyip dönüp gitmez. Gelir seninle beraber burada uygulamaya katılır. Neden Ender Şener? Piyasada danışman adı altında gezen, evet bu işi gerçekten kaliteli yapanlar var. Ama danışman adı altında şaklabanlık yapanlar da var. Neden Ender Şener? Biz Ender Şener'le tabii bundan önce de bazı insanları tanıdık. E gördük ki e, Ender Şener'le çalışmamız daha doğru. Bu arkadaşlar bize bu işi doğru, düzgün göstermemişler, öğretmemişler, öyle diyelim, hafif geçelim. Biz bahçelerimizdeki, küçük bahçelerimizdeki geliş, geli, e, gelişimden memnunuz. E, büyük bahçemizdeki verim artışından memnunuz. E, bu yüzden Ender Şener'le çalışmaktan memnunuz.